Herkese merhabalar. Bugün yine yaramaz çocuklar. Acaba bugün nasıl bir macera olacak? Arkadaşlar normalde planımda zaman makinesi vardı ama şimdi saçmalamış olurum diye düşündüm. Çünkü zaman makinesi bayağı bir bölüm sürecek. O yüzden onu bayağı böyle 5 bölüm sonra falan yapmaya karar verdim. O yüzden bu bölüm yaramaz çocukların macerası nasıl olacak biliyor musunuz? Kaçırılacaklar. Neyse. Bu arada arkadaşlar ben hikayeyi bölümlerin devamı olarak ilerletiyorum. Mesela birinci bölümün finali, ikinci bölümün başlangıcı. Yani ikinci bölümü anlamanız için birinci bölümü izlemeniz gerek. Şimdi bu bölümü anlamak için ikinci bölümü izlemeniz gerek. Ama bu videoda izlemeyenler için diyeyim. Dur burası değil zaten haritayı değiştireceğim. İzlemeyenler için diyeyim arkadaşlar. Bu bölümde yani birinci bölümde bir tane melon vardı, pumpkin falan vardı. Bir tane melon vardı, babaları falan vardı. Zaten kaçmışlardı Pumpkinistan'a. O sırada düzelteyim. İşte babaları falan ona aynı benzeyen bir melon var. Ve o melon şimdi onları kaçırıyordu. Sonra diğer yaramaz çocuk kurtarmıştı. Şimdi o melon iyileşip bir daha gelmiş olacak. Bölümümüz o amaçlı. Neyse başlayalım. Sonra da babaları falan gelip kurtaracak. Birisi kurtaracak işte. Kardeşim ya ne yapacağız biz burada? Payamız da oldu. Önceki bölümde hani ikinci bölümde hazine almıştık ya bir tane. Çok iyi bölüm, daha izlemeyi unutmasın değil mi arkadaşlar? Evet, mayınlardan falan kaçtık ya. Yatık kovaladı bizi. Böyle mumyalardan kaçtık. Piramitlere giydik. Evet kardeşim ya, paya da kazandık ha. Bir tane hazine sandığı aldık. Evet 20 milyon TL çıktı. 20. Neyse kardeşim. Bu bizim Melon abi değil mi? Merhaba Melon abi. Sen burada ne yapıyorsun? Ne Melon abisi lan? Sen bizim işte o Melonistan'daki bizim bakkal değil misin Melonistan'daki? He? Siz delirdiniz mi? Ben sizi kaçıran kişiyim. Şimdi daha iyi kaçıracağım. Çünkü silahınız da yok. Ve ikizim de bize yardıma geldi. Hayır kardeşim. Kardeşim. Aduket çekeceğiz. Hadi bakalım Aduket'e hazırlan. Hop hop hop. Aduket falan yok. Silah bu. Evet. Silah. Şimdi hemen sizi kaçırıyoruz. Babanız. Bir dakika lan, babanızın parası yok. Sizde para var. O zaman paranızı verin bırakayım sizi. Yok, para bizden kıymetli. Kafana dayıyorum bak, silah haberin yoksa söyleyeyim. Yani ölsem ne değişecek? Bu seri asla bitmeyecek ya.
Ya kardeşim ne yapacağız kardeşim? Kardeşim üstlerinden atlayalım, üstlerinden. Ne üstümüzden mi? Yok ya. Biz böyle kafaya çıkmalı oyun oynuyoruz hep. Neyse hadi bizi kaçırın siz. Aklıma bir şey geldi kardeşim. Tamam kaçıralım o zaman sizi. Hadi binin aracın arkasına böyle. Allah iyi misin kardeşim? Sayılı kardeşim. Kardeşim, kardeşiz biz değil mi? Sence? Kardeşiz. Kardeştir. Tamam hadi kardeşim o zaman. Binelim ayağa. Kardeşim yüzümüz kapanıyor ya. Aa, ben de çocuklarla öne geçeyim. Kaçmasınlar bari. Silahlıyım ya ben, sen de sürücü ol. Tamam kanka. Bunlardan iyi para kazanırız. Değil mi? Harbi oğlum. Bu çocuklarda iyi para var, iyi. Aa silahım düştü. Neyse oğlum ya boş ver, silahını yapacağım. Sür arabayı git. At hatta silahı da şuraya dur. Aa gidiyor gidiyor. Ah. Ayağım. Kolum her yerim kırıldı lan. Ah. Kardeşim sen kaçır tamam mı kardeşim onları? Tamam kardeşim. Sen hastaneye gidiyorsun değil mi? Evet. Tam o hastaneye gitti çocuklar. Akıllı durun. Zaten gidemezsiniz bir yere. Hadi gidiyoruz. Aa ya. Şimdi bize dondurma al. Ne dondurması lan dur. Dondurma mı? Ne yapacaksınız oğlum siz dondurmayı? Dondurma ver! Dondurma al dedik. Yoksa sonun hiç iyi olmayabilir. Ya oğlum dondurma falan almıyorum. Geldik sizi kaçırdım. Demek dondurma almıyorsun ha? Şöyle bir şey var. Senin silahın yok. Ve tek kaldın. Bunu unuttun mu? Yani bizim sen o adama ne yaptığımızı biliyor musun? Neden hastanede yattığını? Ne yapacaksınız ki? Şimdi göreceksin. Hadi kardeşim. Yeni saldırı yöntemi. Tamam. Oo! Lan yeni saldırı yöntemi çıkarmış. Aduketleri güçsüz geldiği için. Hadi kardeşim devam devam. Lan ne oluyor? Daha bitmedi mi saldırı yönteminiz? Hadi. Çabuk ol. Yeni taktiğimizi bunun üzerinde deniyoruz.
Ah kardeşim. Bence biz daha fazla hasar gördük. Olabilir gerçekten kardeşim ya. Ama onu da öldürdük. Bekle kardeşim, zaten sen hemen iyileşiriz, biz ölümsüzüz. Kardeşim bunu yendik tamam da şimdi ne yapacağız? Ben sıkılmaya başladım. Şimdi mi? Evet, şimdi ne yapacağız? Kardeşim bak, 20 milyonumuzla güzel bir tatile gidelim bence. Böyle he, nasıl fikir? Bir otele gidelim, yarın da yüzeyiz diğer bölüm. Mantıklı. Hadi o zaman bir ama 1 milyon TL'lik bir otele gidelim böyle. 1 milyon TL artık dünyanın en iyi otelinde bile en az bir 5 ay falan otelde kalırız ama hep otelden çıkıp yeni maceraları da atarız, değil mi kardeşim? Evet kardeşim. Hadi gidelim. Bak şurada çok iyi güzel bir otel vardı. Yani kardeşim otel dediğim böyle denize sıfır, böyle denize yakın olan bir tane küçük bir ev kiralayalım kendimize. Orada bir 5 ay kalırız. Tamam kardeşim. Otele gerek yok ya. Zaten denize yakın ya. Biz sadece havuz için gidiyoruz zaten otellere. Daha fazla para ödeyeceğiz yoksa. Değil mi kardeşim? Evet kardeşim ya. Dikkatli harcayalım payamızı. Sonra geri TK alıp bir yerlere gitmek zorunda kalırız. Merhaba çocuklar. Evi satın almak için mi geldiniz? Yok yok, biz kiralayacağız evi. Kiralayacağız. Kiralayacaksanız aylık 100 bin liraya anlaşalım. Çok güzel bir ev çünkü. Hadi el sıkışalım o zaman çocuk. Sizin o kadar paranız var mıdır ama? Var var, sen onu boş ver. Tamam hadi el sıkışalım. Ya ben yetişemiyorum oraya da neyse deneyim. Tamam. El sıkıştık. Okey çocuğum, tamam. Evde kaç ay kalacaksın? 500 bin, al sana 500 bin lira. Bizden bir daha kira isteme. 5 ay sonra bize uyar çıkart. Tamam tamam çocuklar. Kanka eşyaları da artık gideriz, beyaz eşyacılardan alırız. Ne? Yok bir şey amca. Hadi git lan sen. Tamam ben gider. Ev yok. He burada kanka geldik. Kanka evi dizayn etmeden bir denize mi gitsek acaba he? Bence de oğlum ya. Yüzeyim biraz. Yüzek. Aynen kardeşim, yüzme biliyoruz ama boğulmayız bence. Çok derin değildir. Ve yaratık falan varmış. Denizlerde de boş ver ya. Bir şey olmaz bence. O zaman ışınlanalım. Ben ışınlandım. Ben de ışınlanıyorum. Denize bak, çok dolu. Kardeşim herkes de yüzüyor. Evet bak galiba bu üçlü nefes tutma yarışı yapıyor. Aa, Corn kaybetti. Melon kaybetti. Pumpkin kazandı. Pumpkin. En fazla o duydu suyun altında çünkü.
Kardeşim ben balıklama atlayacağım. Yani kafamın üstüne atlayacağım. Balıklama atlayamıyoruz da melon sandım. Ben de takla atarak atlayacağım. Dur. Şuraya gelmem gerek takla için. Niye? Atemet köse taklası. Kardeşim. Biz niye batıyoruz, çıkamıyoruz? Oğlum biz yüzme bilmiyorduk. Kardeşim. Kardeşim. Tutun bizi amca. Bütün gücünle yukarı çıkmaya çalış. Boğuluyoruz. Amcalar. Sesimizi duymuyorlar ha. Suyun altında olduğumuz için. Evet kardeşim. Kardeşim. Boğuluyoruz. Kardeşim. Şu melonun üstünde dur. Sen ben de bir tanesinin üzerinde dururum. Bunlar da birbirinin üzerine çıkıyor zaten. Ben de şu pumpkinmiş. İyi nefes tutuyor. Onun altı üstünde durayım. Kardeşim, kardeşim. Tamam. Oh kardeşim ya. Yüzemiyoruz ya. Öf. Kardeşim biraz çıkayım. İyi yüzdük işte yani. Yüzmeyi öğrenelim bir gün. Küçüğüz ya, daha büyüyünce yüzebiliriz. Daha 6 yaşında nerede yüzeceksek biz de. Deliymişiz ya. Yüzme bilmiyoruz, yüzmeye çalışıyoruz. Boğuluyorduk ya. Hay bir kardeşim. Çocuklar biz çıkıyoruz denizden ha. Siz girmemişsiniz. Tamam abi. Üstümüze niye çıktınız? Boş ver. Bir tek ben kaldım değil mi çocuklar? Evet Tomato abi, niye sen buradasın? Gel gel birlikte oyun oynayalım, gel gel. Gel gel sizi kaçırayım gel. Ben o melonların kardeşiydim daha başlarda olan. Aa kardeşim aduket çek şuna. Aduket. Özel teknikle vurma, o bizim canımızı acıtıyormuş. Aduket. Aa. Oha lan, hiçbir yerimi kıymadan aduket çektim. Kardeşim o zaman ne yapacağız artık? Ben de bilmiyorum ki kardeşim ya. Gel yüzmeyi denek. Yok yüzemiyoruz kardeşim ya. Aa, bakayım kardeşim, bence yüzeyiz ya. Yüzeyiz yüzeyiz oğlum. Yok yüzemiyoruz ya. Üf, tamam kardeşim yüzemiyoruz anladım. Kardeşim ne yapacağız? Ben sıkılıyorum ama. Ben de bilmiyorum ki kardeşim.
Kardeşim kardeşim. Efendim? Şurada sanki bir canavar var. Geliyor buraya. Yok ya, bilinçaltı yaptın sen iyice. Sizi bir gün yakalayacağımı söylemiştim ben o piramit canavarı. Hava bile değişti çocuklar. Ha, arkadan bir şey mi geliyor? Kardeşim, o canavar gelmiş. Ha? O canavar mı? Aa! Kardeşim, kardeşim, ne yapacağız kardeşim? Sizi suya atacağım. Hayır, yüzemiyoruz daha, yapma. Nedenmiş o? Beni çok sinirlendiniz. Beni öldürmeye çalıştınız. Alın bakalım, ittiriyorum şimdi sizi. Hayır, eline böyle tekme atarlar. Kardeşim dal şuna. O anlamda demedim lan. Yani yere dalma. Şey, ona dal, ona. Ha, tamam. Kafayla. Hop. Aa çocuklar bir durun ya. Ne güzel boğacaktım sizi. Kim kimi boğuyormuş göreceğiz şimdi. Kardeşim şunu denize atalım, sonra üstüne çıkayım. Sonra geri çıkıyoruz bir şekilde. Hareket edemiyorsun değil mi artık? Ay, edemiyorum. Şimdi seni denize atacağız ve boğulacaksın. Çünkü yüzme bilmiyorsun. Artık boğulursun bence. Yüzüyorum ki. Kardeşim şunun üstüne çıktı. Akıllansın bir. Bizi bir daha sinirlendiremeyecek. Demek öyleymiş. Evet öyle. Çünkü şimdi senin üstüne demir atacağız. Ne demiri lan? Hatta demir değil ya. Kutu atalım. Çok vicdansız bizde. Değil mi? Lan oğlum bu vicdanlılık mı? Evet. Aa, ıskaladı ki. Tamam, biz de varil atalım. Iskaladıkça daha sert olacak attıklarımız. Iskalayamadınız ya. Aa. Kardeşim yaratıklardan kurtulduk. Artık yaratık bize bulaşamaz. Nasıl gördüm lan ben onu? Kardeşim o zaman ne yapacağız? Hadi bay bay o zaman. Zaten 14 dakikada kayıttayız. Kardeşim hadi herkese bay bay diyelim. Herkese bay bay arkadaşlar. Yeni yaramaz çocuk için hiçbir şey istemiyoruz. Yapacağız zaten. Değil mi kardeşim? Kardeşim! Kardeşim gel yüzelim. Kardeşim! Kardeş!